Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Brawl Stars kanalına hoş geldiniz ve yepyeni bölümdeyiz. Yepyeni bölümde yeni içeriklerle karşınızdayız ve yeni güncellemeler yapılmış oyuna ve bazı yeni gelen özellikler var. Bunlara bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, yepyeni Brawl Stars videosu başlıyor. Yeni görevler yapacağız. Yeni yeni görevler yazmışsınız, onları bugün yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni görevler yazmaya devam edin, alamadıklarımı da gene almaya çalışacağım. Bakın yeni savaşçı Dog gelmiş. Dostum fena değil dostum. üç yüz on dokuz elmas pahalı. yüz kırk dokuza da El Primo'nun El Mini köpek balığı kostümü gelmiş arkadaşlar. Burayı birazcık değiştirmişler. Çok fazla yeni bir şey de gelmemiş de mega kutular vardı, onları götürmüş. Ücretsiz güç puanı var. Bunu alalım. Sonra Panda'nın hesaba geçeceğiz. Dostum benim hesaba geçelim. Panda'nın hesapta ödül açacağız arkadaşlar. Şimdi bunları da aldık. Ücretsiz başka bir şey yok büyük ihtimalle. Sonra geliyoruz ve benim burada almadığım bir kostüm ödülüm var. Bunu da alalım. Evet, Sandy.
Calm down, everyone.
Yalnız bende Sandy yok arkadaşlar, o yüzden onu kullanamıyorum. Rastgele star hediyemiz var. Bunu da açalım. Hiçbir şey vermiyor ya. Bu ara hiçbir şey vermiyor. Dostum efsanevini aç. Efsanevimi açalım. Arkadaşlar kupa yolunda ilerlediğim efsanevimi açıyorum. Vah. Dostum hazır mısın? Basıyorum evet. bir, iki, üç. Bastım. Aa, yıldız gücü geldi. Arkadaşlar etkinliklerde de böyle yeni şeyler eklemiş. Bunlara da bakmaya çalışırız gene. E, harita oluşturucuda da bayağı bir şeyler var. Evet, bayağı bir şeyler gelmiş yani. Minik bir güncellemeler olmamış. Dostum benim hesaba geç. Şimdi Panda'nın hesabı geçip onun açmadığı kutuları açmaya çalışacağız arkadaşlar. Hazır mısın? Dostum benden bir sürü savaşçı çıkabilir. Sen çok şanslısın. Panda çok şanslı olduğu için onda bir şeyler çıkar. Bakayım. Panda en sonunda oynamış. yedi bin beş yüz seksen iki kupası var. Çok oynamıyor arkadaşlar Panda. Arada bir giriyor. O yüzden toplamıyor bazı hediyelerini. Onu da dedim bu videoda yapalım. Şimdi aa, yedinci gün star hediyem var. Aa, destansı iki yüz altın verdi. Dostum bana efsane olurdu ya. <laughs> Panda'nın şansı. O hiper şarj ödülüm var. Ama açılmıyor Panda. İki tane bedava kutum var. Bunları açalım arkadaşlar. Panda'nın iki bedava kutusunu açıyoruz. Çok şanslı bir çocuk. Bilmiyorum ne çıkar. Shelly'nin on bir seviye olmalı diyor. Neyse. dört yazdı. Dostum benim şansıma ne olmuş? Panda'nın şansına bir şey olmuş arkadaşlar. Bir şey gelmedi Panda. Bunu da basıyoruz. Bakalım. beş yazdı. Dostum savaşçı geldi. Savaşçı mı geldi bakalım. <laughs> Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar Panda kutularına. Dostum bu nasıl işte? Evet, bir şey gelmedi Panda'ya ve burada da gene aynı şeyler var. Aa, ücretsiz on beş altınım varmış. Panda da ne kadar altınım var? otuz iki bin tane altını var. Şimdi benim hesaba geri dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar giriş yapıyoruz ve hızlıca görevlere başlıyoruz. Haydi bakalım görevler gelsin. Abi Edgar'la tek hesaplaşmaya gir. Eğer üç kill alamazsan Doktor Edgar kostümünü al. Aboneyim abi demiş. Tamam hadi deneyelim. Arkadaşlar başlıyoruz.
Bakalım başarabilecek miyiz? üç kill almamız lazım. Burada da bu arada sizler de videoya like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dostum yapar mısın? Yaparız inşallah. Aksesuara bastım. Güç puanı açamadım. Bu geliyor. Aha. Onu ben açacağım. Onun üstüne atlayacağım. Kaçtı ya. Çalıların arasına girdiklerinde gerçekten sevmiyorum ya. Basayım. Ya nereye zıpladın Edgar? Dostum seçerek zıplatsana. Otomatik basar onun üstüne atlar sandım. Tamam, Dynamite'i alalım. Dynamite'i alalım. Allah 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 Allah. Oy oy oy. Tamam, onlar birbirlerini yediler. Çok iyi oldu. Ben seni alırım kanka. Bekle. Aksesuarım da olsun. Ben seni alırım. Gel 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 gel. Bekle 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 bekle. Gel bakayım bana doğru. Oo, son anda ha, öyle de bilirim bu arada. Tamam, bir kişi aldık. Kaldı iki kişi. <laughs> Hadi bakalım. Dört kişiyiz bu arada. Aha, çalılardalar arkadaşlar. Dostum çok heyecanlı. Kesin öleceğim, yüzde yüz eminim. Böyle olduğu zaman çok heyecanlanıyorum ben de ve yapamıyorum bu görevi. Çıkarsa direkt üstüne atlayacağım. Abi. Görünmüyor ki. Pustu içeride. Aha, aşağıda. Edgar var orada. altı tane var. Atla, kes kes kes. Hayır ya. Dostum geçmiş olsun. Maalesef yapamadım. Evet, ceza olarak Doktor Edgar kostümüne bakıyoruz şimdi. Doktor Edgar yüz kırk dokuz elmas ve beş bin mücevhere tamamlanıyormuş. dokuz elmasla tamamla. Tamam, beş bin mücevhere alalım. Ve cezamız Doktor Edgar geldi. Arkadaşlar böyle bazı arkadaşlarımız diyor ki abi beş tane kostüm al falan. Çok fazla olanları alamıyorum yani. Böyle görevler yazarsanız daha iyi olur. Sıradaki. Abi hesaplaşmada Surge ile üç adam öldüremezsen Surge'ün goril kostümünü al. Surge'ün goril kostümü var mı ya? Dostum bakalım. Haydi bakalım. En sevdiğim savaşçı Surge. Woo, yaparız Surge, hadi oğlum yaparız oğlum. Ben onu alırım arkadaşlar. Ben onu alırım. İstediği kadar atak yapsın. Gel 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 gel. gel. Bir, bir, bir. Ya. Ultiyi boşa mı attık? İki. O benim, o benim, o benim. Bak o benimdi kanka, o benimdi. <laughs> Üç. Görev başarılı. Dostum vallahi şaşırdım. <laughs> Görevi başardık. İnternet gitti. Vallahi Wi-Fi hata verdi. Arkadaşlar Wi-Fi gidiyor geliyor.
İnternette bir şey var. Aha aha. İnternet kasıyor, öleceğim. Aa, internetimiz donmasına rağmen adamı aldık be. Yes. Bu görevi yaptık. Güzel. Dostum helalsin. Başardım arkadaşlar. Aa, şurada Kong Search. E, yetmiş dokuz elmasmış bu arada. Kaybetseydik bunu alacaktık ama kazandığım için almıyorum. Abi Mortis'le tek hesaplaşmaya gir, dört kill al. Almazsan Mega Mortis al. Abi dört videodur bu mesajı yazıyorum. Lütfen yap abi ya demiş. Arkadaşlar Mortis'te hiç oynayamıyorum. Kesin kazanamayacağım ama dur bakalım. Mega Mortis. Kesin çok pahalıydı. Ben onu gördüm, pahalı bir kostümdü ha. Bunu kaybetmeyelim. Dostum sakın kaybetme, çok pahalı. Mortis'te hiç oynayamıyorum ya. Gerçekten Mortis bana göre değil ya. Aha geliyor Piper. Yukarıdan da bu geliyor. Bunu keseriz. Kes kes kes. Aksesuar. Arkadaşlar gerçekten söylüyorum, Mortis'te oynamayı beceremiyorum. Mortis'te çok oynamamız lazım. Burada da ölmezsin tamam ama öldüm yani. Şimdi ne kadarmış Mega Mortis çok merak ediyorum. Yandık yandık vallahi yandık. Gitti paralar. Girelim. Me- Beyaz Mega Mortis. Önce Mega Mortis'i aç diyor. Bunu vermedi bize zaten, onu biliyorum. Ana iki yüz doksan dokuz elmas diyor arkadaşlar. Güzel görünüyor bu arada. Elmas o sekiz yüz T L. sekiz yüz T L gidiyor ve geliyor. Dostum gitti paralar. <laughs> Arkadaşlar elmas aldık ve Mega Mortis geliyor. Üzülmedim çünkü çok güzel görünüyor bence. Vay, Mecha takımı yani efsane bir şey oldu. Diğer mechaları da açarız ve çok havalı. Şimdi ben Mega Mortis olarak bir bölüm daha oynayıp kendimi telafi etmek istiyorum. Az önce yapamadım ama şimdi yapacağım. Bu kostümle yapacağız abi. Çekilin yoldan, Mega Mortis geliyor. Havalı bir kostüm. Hakkını verelim bu sefer bence. Ya Allah'ım yarabbim, boş daha vurduk gene ya. Bunun atak şeklini tam alışamadım yani. Çabuk dolmuyor. Çok uzun süre sonra doluyor. Dostum iki güç puanı sen de hadi. Hadi hadi bakalım, hadi bakalım. Şu uçması çok güzel ama çok geç doluyormuş gibi hissediyorum. Çalıda birisi varsa çıksın ya. Orada bak. Ben onu dalacağım abi. Ama birazdan bekle. O bu kutular da gelecek. Aynen geldi. Hadi gel aç onları. Gel aç onları. Ben de atlayayım oraya. Açmadı. Açmadı. Adam zeki. Adam uyandı olayı. Orada arkadaşlar. Aha. Çok az canı kaldı. Onu dalalım. Nereye gittin? Okey. Şunu da açalım hemen. Adam geliyor. Arkamda, arkamda, arkamda arkadaşlar, arkamda. Gel. Ya yapamadım, yapamadım, yapamadım ya. Yapamadım ya. İkinci olduk ama. Dostum hiç fena değil.
Evet, başarılı olamadık arkadaşlar ama gene de ikinci olduk yani. Arkadaşlar şimdi savaş topu beşe beş oynayacağız. Frank'i aldık. Frank'le birlikte oynamayı düşünüyorum. Güzel olacak. Özel gücü de var. Bakalım ne olacak. Yeni gelen o özel gücü de denemek istiyorum bu arada. Sünger gücü müydü neydi? beşe beş savaş topu başlar. Ben herkesi kesmeye odaklanacağım. Bizimkiler de gol atmaya odaklanırlar inşallah. Öyle diyelim. Öyle olsun. Mağara adamı Frank. Oha. Çok easy. Oo. Aha, golü atamadım. Oo, kaç kişi aldık ha? Var ya, en az dört kişi almışımdır arkadaşlar. En az dört kişi almışımdır yani. Ya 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 ya. Oo, hepsi birden gitti. Oo. Dostum sen ne yapıyorsun? Şov yapıyorsun. Gönder topu bana. Bana topu gönder bak kaleye direkt. Tamam, göndermedi bana. Ben saldırayım buraya o zaman. Arkadaşlar ben ne yaptım? Adam kalmadı oyunda. Herkese daldık, herkese. Bakalım kaç kişi aldım, çok merak. on iki kişi almışız arkadaşlar. Dostum rekor rekor. <laughs> Çok iyi ya. Frank'i seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirirken star hediyelerimizi açalım. Beklemiyordum. Bir tane daha geldi. Ama hiç efsane bir falan olmadı gördüğünüz gibi. Neyse, burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görevleri yazın. Bir sonra da alamadığım görevleri almaya çalışacağım. Merak etmeyin. Hoşçakalın. Bay bay.